Aha diken buldum. Yes. Kanka gel beni al. Gidelim. Gel beni al Allah'ını seveyim. Al beni lan.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seveyim. Al beni lan.
Şurada dur, şurada dur. Pingin var senin.
Marked a location.
Dur dur. Tamam bayılttın hadi.
Oha.
Bin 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 bin.
Şeydeyim. Benim oyun dondu şu an. Sen hallet. Başka bir araba daha geldi. Lan.
Ha?
Ya öldüm ya. İnsan gelir bana ya.
Bas bas bas.
Nope.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Hayır hayır hayır. Hayır. Lan ölme ölme, o kadar yumruk attım ya. İki tane yumruk attım ölmedi ya.
Pislik yapacağım.
Ne kokuyor lan burası? Ölüm kokuyormuş, tamam. Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Teşekkürler. Hadi gidelim.
Acele etme.
Yardım.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Do it! Just do it!
Nope.
Oh, now you fucked up! Now you fucked up!
Huh?
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Look at the top of his head.
Git. Git. Dog and dog. You dog and dog.
Onu alalım yanımıza.
Gelsin gelsin, şu an yoldan koşuyor. Ama bu sıçacak videonun içine ya. Bunu vur bence. <laughs> Vur bunu. Vur bunu kanka. Adamlar gelecek, adamları vuracak bu. Vuruyorum ya.
Vurma vurma oğlum vurma. Öyle.
Bir tane sıkayım da kalksın.
Bu bizim bot taktiğim. Kanka bot taktiği.
Dur dur dur. Kasıyor bak. Aha araba geliyor, araba geliyor. Araba geliyor.
Vallahi de.
Yukarı sıkıyorum kanka, arabaya sıkarsın tamam mı? Kanka buraya gelme, buraya gelme. Sık. Sık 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 sık. Tekeri patlamadı galiba.
Patladı.
Bayılma sakın, sakın bayılma. Oyala bunları.
Lan bir dur.
Bayılttım birini, bayılttım.
Nope.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Yapma berber dayı.
Allah belanı, Allah belanı, Allah.
Mükemmel bir atlayış.
Sıçtın ağzıma Mahmut.
Dur dur kanka dur, hiç ses yapma. Adam önünde.
Yok, buradaki evlere bakıyorum daha.
<laughs> Adam var ne attım anlamıyor. Kanka bitireyim mi?
Nerede ki? Yok yok, bitirme.
Önümde evde.
Marked a location.
Kanka bot bunlar ya. Oyuna daha yeni başlamış. Bir dakika.
Tamam işte köprüde de dalga geçeriz bunlarla gelirsen.
Dur, dur.
Dur tava atayım, dur tava atayım.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Tamam.
Ve aleyküm selam.
Yok.
Al bu eli kendime bıraktım.
İnşallah video sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde biter. Allah'ım sen bizim bu videomuza yardımcı ol Allah'ım. Allah'ım sen bizim emeklerimizi boşa çıkarma Allah'ım. Allah'ım inşallah 10.000 abone oluruz Allah'ım.
Kaç bin abonesin?
Aha araba geliyor, araba geliyor.
Tamam, diğerini vurma.
Abi abi. Abi Tonit abi. Abi abi.
Bir şey olmaz. Vursun seni, vursun seni.
Abi ayıp değil mi?
Dur dur. Arabaya niye bindi o yine?
Salak.
Ha. Anladım abi.
Vay be. Abi niye öldürsün beni?
Buraya yetişir mi?
Yetişmez. Onlar buraya gelecek zaten, hiç uğraşma. <laughs> İskelet yok. Bunlar noob lan.
Şu buggy'ye binecekler, o zaman vuracağım.
Oynamayı bilmiyor. Aa binecek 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 binecek. Vur lan vur lan. Lan vur lan. Bak buradan tava atasın.
Hayır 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 hayır. <laughs> Araba geliyor. Hayır ya.
Oğlum orası dop dolu.
Oha.
Ya Nope. Ben öyle kolay kolay ölmem.
Araba. Tekeri patladı bunun da ya, şanssızı.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Baba.
Adam suya attı lan kendini.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Geliyor, araba geliyor.
Gördüm.
Gösterme kanka, bekle gelsin sana. Durdu şu an, buraya kesecek. Kese kese geliyor şu an.
Geri çıktım.
Sağa sol geliyor lan bu. <laughs> Çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Lan lan lan.
Sıkayım mı?
Sık sık sık. Aa.
Ne?
Allah belanı <laughs> versin olsun.
Bir kişiymiş.
Bir kişiymiş aynen.
Dol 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 dol.
Nice.
Dur kardeşim geçme.
Arkadaşlar, videoyu izleyen ve bu videoda bana yardımcı olan kankilerime çok teşekkür ediyorum.
Bir saniye geçme.
Bazılarınız Vural abinin içeriğini çekmişsin gibi yorumlarda bulunabilir. Bu konuda zaten Instagram'dan önceden içeriği çekeceğimizi duyurmuştuk. Ama maalesef <laughs> Vural abi bizden önce davranıp videoyu çekmiş. Bu aralar video atmamamın sebeplerinden biri de buydu ve derslerin yoğun olmasıydı. Hala yoğun.
Moralim bozulmuştu Vural abi bizden önce yayınlamış diye videoyu. Siz burada belki 5-10 dakikalık video izliyor olabilirsiniz ama inanın bana bunun arkasında çok ciddi emekler var. Emeğimizin karşılığı olarak da videoya beğeni atıp kanala abone olarak bana destek olursunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum canlarım. İyi ki varsınız. 10.000 aboneye adım adım.
Beni yenemezsin.
Biliyorum, evet. Ama o yenebilir.